Yapmayın. Osman Bey! Ayırsanıza şunları. Ayrılın.
Osman Bey!
Osman Bey! Osman Bey!
Ayrılın.
Osman mı o?
Durun.
Evet evet o.
Şunları. Yapmayın. Sakin olun. Ayrılın.
Bay Eminof geliyor. Durun. Bay Eminof geliyor.
Al götür şu tarafa, götür götür.
Tamam gel.
Osman!
Sakin olun.
Seyis atı.
Dur.
Ne yapıyorsun burada? Utanmıyor musun sen kavga etmeye ha? Ne yapıyorsun?
Herkes işinin başına.
Dur bakayım dur. Şu haline bak. Beyoğlu'na yakışıyor mu emrindeki adamlarla kapışmak? Ayıp değil mi oğlum?
Bizi bu topraklardan kovacaklarmış. Her şeyinizi alacağız dedi. Bütün bu topraklar sonunda bizim olacak dedi. Zaten işgal ettik bütün Türk topraklarını dedi. Erzurum'u Erzincan'ı aldık, Bayburt'u Trabzon'u aldık dedi. Yakında da buraya alacağız dedi. Bizi buradan kovacaklarmış. Sen kim oluyorsun dedim bizi buradan kovuyorsun. Burası bizim topraklarımız dedim. Burası bizim vatanımız dedim.
Yeter!
Sessiz mi kalsaydım?
Atalarımız yüzyıllardır bu topraklarda yaşadı. Bu topraklarda at koşturdu. Sizin çocuklarınız da bu tarlalardan, bu bağlardan karınlarını doyuracaklar. Anladın mı? Burada yaşayacaklar. Türk asıllı olmakla iftihar ediyoruz biz. Ama aynı zamanda birer Rus vatandaşıyız. Şu günlerde Rusya'nın geleceğini toz pembe görmek hayalcilik olur. Benim Rusya'yı, bu insanları bildiğim kadarıyla yakında bir şeylerin olmaması imkansız. O bir şeylerin olduğu günlerde de Ruslarla Türk asılları karşı karşıya getirirlerse durmanız gereken tarafı söylememe gerek yok.
Hadi git elini yüzünü yıka da annem seni böyle görmesin. Bir de ondan dayak yeme.
Ben dayak yemedim.
Dayak yememiş.
Hayırdır inşallah.
Çiftlikten Yasef'le kardeşi sizi ziyaret etmek istiyorlar beyim.
Gelsinler. Dur Mahmut. Osman.
İyi geceler Mirza Eminov. Afiyet olsun.
İyi geceler Yasef.
Yemek vakti rahatsız ettim. Ama vaktiniz varsa iki dakikanızı alacağım.
Tabii, dinliyorum.
Bugün Osman'la kardeşim arasında geçenleri yeni öğrendim. Kardeşim adına sizden özür diliyorum. Kardeşim bugün boyunu aşan laflar etmiş. Ama şunu bilin ki bu konular evimizde hiç konuşulmadı. Malum, ortalık karışık. Bizimki de sağdan soldan duyduklarını yalan yanlış tekrarlamış. Cahilliğine verin.
Cahillikten öte bir şey bu.
Ortalık karışık. Doğru diyorsun Yasef. Ama bu topraklara küçük de olsa nifak tohumu düşmesine izin vermemeliyiz.
Haklısınız Bay Eminov. Bizim de dirlik ve düzenden başka isteğimiz yoktur. Bugüne kadar aramızda biz ve siz ayrımı olmadı, olmayacaktır da.
Doğrusu da bu. Bu topraklar hepimizin.
Bugün söylediklerim için senden özür dilerim Osman. Sizlerden de.
Hadi tokalaşın. Bitsin bu küslük.
Ben de sana vurduğum için özür dilerim kardeşim.
Bugünü delikanlınıza, cehaletinize veriyorum. Ama bir daha tekrarı olmayacak.
Bundan şüpheniz olmasın.
Döndür! Koşun! Koşun yanıyor! Döndürün! Döndürün! Bir anda alevleri gördük beyim. Aynı anda her yerden yangın var, yangın var diye çığlıklar geldi. Bu kaza değil. Aynı anda birkaç yerden ateşe vermişler tarlayı. Yine kimse görmemiş. Son aylarda bu kaçıncı?
Birinin benimle bir derdi varsa karşıma çıksın. Eğer gücü yetiyorsa bana zarar versin. Bu ekinlerden yüzlerce insan sebepleniyor. Yapılan bu hainlik sadece bana değil, sizlere de yapıldı. Bunu yapanları biliyorsanız sessiz kalmayın. Eğer sessiz kalırsanız yarın hiç konuşamayacaksınız. Ben Mirza Mehmet Eminov. Yapılan küçücük bir iyiliği de unutmam, kötülüğü de biliyorsunuz. Bunu yapanları da bulacağım. Bundan emin olun.
Söndürün! Durmayın! Çabuk!